Merhaba, hoş geldiniz kanalıma efendim. Koç burcu arkadaşlarım. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. 14-21 Haziran haftasına niyet aldığım, aynı zamanda geniş zamanlı görülerimi de tabii ki sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler güzel dileklerinizi tutun. İnşallah en kısa zamanda gerçekleşsin diyorum. O güzel dilekleriniz ve ben de iyiler çıksın diyerek falıma başlıyorum. Koç burcu dostlarım için şöyle fincanımızı açalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada iki kişi böyle kafa kafaya vermiş, gönül gönüle vermiş, kavuşmuşlar fakat böyle güzel bir kavuşma olmuş fakat daha sonrasında bir ayrılık olarak görünüyor arkadaşlar. Bir düşman var. Bu duruma sevinen, bu ayrılığa sevinen bir düşman olarak görüyorum. Erkeğin aklında bir yüzük varmış. Bir şeyleri ciddiyete götürmek, bakın evliliğe götürmekle ilgili planladığı şeyler varmış. Fakat geri dönmüş arkadaşlar. Bir şeyler bitmiş. Tam evliliğe gidecekken bitmiş veya bir evlilik de sonlanmış olabilir. Böyle bir durum görünüyor. Şimdi bu konuyla alakalı beşli bir vakitte gelişmeler yaşanacak diyor. Bir görüşme, konuşma olacak olarak görüyorum arkadaşlarım. Ve kısa bir yola gidilecek ve bu kısa yolda bazı şeyler netleşecek, sonuçlanacak bu görüşme, konuşma sonucunda sevgili dostlarım. Böyle bir kedi gibi çıkmış, S harfi var isminde, bir şeylere adım atmak için bekliyor sanki, zamanı kolluyor. O zaman gelse böyle adım atacak ve sanki böyle bir kötülüğünü dokundurmaya çalışıyor. Arkadaşlar biraz dikkatli olmak gerekiyor. Bir S harfi gördüm bu kişiyle alakalı. Şimdi işinizle ilgili bir konuda bakın arkadaşlarım, bir şeyden vazgeçmek üzeresiniz sanki. Ya işinizle ilgili artık bıktım, yoruldum, bunu bu şekilde devam ettiremeyeceğim diyorsunuz veya bir şeylerin artık bitmesini, değişmesini istiyorsunuz. Ve dönüm noktasına yaklaşıyorsunuz aslına bakarsanız. Bir müddet daha sabretmeniz gerekiyor. 7. ay itibariyle işinizle ilgili konularda artık böyle netleşmeler olacağını söyleyebilirim hayatınızda arkadaşlar. Bir yakınınızın alacağı bir şeyle sevineceksiniz. Ya size bir desteği ya da bir hediyesi olarak görüyorum. Sizi sevindirecek, mutlu edecek bir durum olarak çıkıyor arkadaşlarım. Evet, burada bir sima olarak gördüm. O kadar şaşırmış ki bir erkek siması. Sanki böyle saçları biraz az gibi. Alnı geniş, gözleri iri, çok şaşırmış bir şekilde bakıyor ve aklında bir yol, Oradan oraya gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyor ve bir adım atsam mı atmasam mı diye de düşünceler içerisinde, ama gördüklerine, sanki o gördüğü şeylere mi duyduğu şeylere mi o kadar şaşırmış ki bir adım atıp atmamak konusunda düşünce içerisine girecek. Birli bir zamanda da bir adım atacak. Bir hafta, bir gün, bir hafta, bir ay içerisinde olabilir dostlarım. A harfi, E harfi, N harfi görüyorum. Niğde'nin N'si. Şimdi bu harflerle alakalı bir karmaşa yaşayan dostlarım, ben iş içinden çıkamıyorum. Hani bu gizem nedir veya bu içinden çıkılmaz bu dengesiz durum nedir? Bir türlü anlayamıyorum diyorsanız bakın bu kişiyle ilgili kafanızdaki soru işaretleri bir müddet daha devam edebilir arkadaşlar. Bu insan sizi zorluyor, düşüncelerinizi zorluyor, kalbinizi kırıyor olabilir, kalbinizi zorluyor olabilir. Bakın normal diğer işinizi gücünüze bile odaklanamıyorsunuz. Sanki size sıkıntı veren bir kişi olarak çıkıyor ve bir müddet daha netleşmez onunla ilgili kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Belki bu insanı hayatınızdan çıkarmak adına da bir şeyler yapabilirsiniz diyorum sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bir telefon görüşmesinde iki yol birleşecek. İki yol nedir? İki yol, iki gidiş, iki hayat. Hadi gel biz anlaşalım artık, uzlaşalım. İkimiz de yolumuzu, yönümüzü çevirelim ve birbirimizle böyle bir adım atalım şeklinde bir konuşma, bir anlaşma olacak iki kişi arasında sevgili dostlarım. Evet, şimdi bir A harfi görüyorum. A harfinden. A harfi bir yere gidiyor da yanında da sıkıntısını götürüyor sanki. Yani birisi gelip size sıkıntısıyla desteğinizi, yardımınızı isteyebilir veya yani nasıl diyeyim, sizden böyle bir şeyler, taleplerde de bulunabilir ama bu size zor gelebilir arkadaşlar. Bunu yapmak istemeyebilirsiniz. Belki bu talebi gerçekleştirmek istemeyebilirsiniz. Böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz diyor. Bir bayrak, resmi bir işinizle ilgili yanında iki rakamı çıkmış. İkili bir zamanda çözülecek diyor. 2 gün, 2 hafta, 2 ay içerisinde çözülecek. Bir S, N harfleri bu konuyla ilgili bir engel oluyorsa bu engel bu süreçte kalkacak diyebiliriz sevgili dostlarım. Uzunca boylu bir insan burada görüyorum. Karşısında bir kadına bakıyor ama hasret, özlem içerisinde bir E harfi görüyorum. Elimi uzatsam elini tutamam. Şimdi yanında olamam. Olmak isterim ama olamam diyor bu erkek sanki. Bir şeyleri bekliyor, bir şeyleri bekletiyor. Tam böyle arkasında, ensesinde de bir sıkıntı olarak görüyorum. Bazı şeyleri zamanla bırakalım diyebilir. Yani sanki konuşurken sizinle biraz inatlaşıyormuş gibi, sizi biraz İstediğiniz şeyleri söylemiyormuş gibi gelebilir ama bazı şeyleri çözmesi gerekiyor. Hayatında aşması, çözmesi gerekiyor. O zaman sizin yanınızda olacak. Yani yanınızda olmadığı zamanlarda bile sizi düşünen, sizi izleyen, gözleyen bir erkek olarak görüyorum sevgili dostlarım. Evet, hemen burada da bir kadın silüeti olarak gördüm. Bir Y harfi var isminde arkadaşlarım. Bu kişi etrafındaki insanlardan çok etkileniyor. Şu an için çok fazla etkisinde kalıyor etrafındaki insanların. O yüzden eğer böyle bir yakınınız varsa, sevdiğiniz varsa ona kızmayın. Gerçekten kendi fikirleri değil, kendi düşünceleri değil. Sanki böyle yanındaki insanların konuşmaları, sözlerinden aşırı derecede etkileniyor ve bunu belki ilişkisine, belki işine, özel hayatına, yani bütün hayatına bile yansıtıyor. Biraz zayıf bir dönemden geçiyor olabilir. Yani zayıf hissettiği bir dönemden geçiyor olabilir ama aşacak, geçecek inşallah. Üçlü bir vakit veriyor. 3 hafta diyorum, 3 hafta. En çok 3 ay içerisinde biraz biraz aklı başına gelecek gibi, hani biraz da ben kendi bildiğim yolda gideyim diyecek bir kadın silüeti olarak görüyorum arkadaşlar. Evet, tabağımıza bakalım sevgili Koç burcu dostlarım için şöyle. Evet. Arkadaşlar bir C harfi. Bir C harfi görüyorum. İsminde C, Ç harfleri olan arkadaşlarım. Böyle bir sıkıntınızı, büyük bir sıkıntınızı arkanızda bırakıyorsunuz. Artık ileriye doğru bir adım atıyorsunuz ve gayet güzel, aydınlık günlere doğru ilerliyorsunuz diyorum dostlarım. Bir kişi var. Yani yolları aşıp gelecek. Sanki onu böyle tutan bir şey var. Onu tutan şey olmasa yolları aşıp gelecek. Ve bir insan o kadar özlemiş ki ona kavuşmak, sarılmak istiyor. Onu hep duasına katıyor. Bu şekilde görüyorum arkadaşlar. V harfi isminde V, Van'ın V'si, Manisa'nın M'si olan bir insana dikkat edin arkadaşlar. Yüzünüze güler, arkanızdan iş çevirir. Dikkat edin ve size o kadar yakın duruyor ki, durmaya çalışıyor ki bu kişiye karşı çok dikkatli olun diyorum. Evet. Bir anahtarla ilgili yol ayrımına gelinmiş, hayırlı bir karar verilecek diyorum. Sevgili dostlarım, sıkıntıdan çıkacak bir anahtar, yani sıkıntılı bir durum varsa, bir evle ilgili, arabayla ilgili, alım satımla ilgili, o sıkıntının içinden çıkacak, ferahlayacak bir anahtar olarak gördüm. Sevgili arkadaşlar.
Şimdi bir kişi var burada, beşli bir zamanı bekliyor. 5 gün 5 hafta içerisinde. Arkadaşlar kimi düşünüyorsanız, hani o aklınızda kim varsa, kalbinizde kim varsa, şunu hisseden arkadaşlarım, acaba gitti ama gitti şu an aramıyor, sormuyor, hiçbir iletişimimiz yok ama diyorsunuz. Beşli bir zamanda bu kişi size dönüş yapıyor dostlarım. 5 gün, en çok 5 hafta veya ayın beşli bir günü de olabilir. Bu kişi size dönüş yapıyor. Beşli bir zamanı bekliyor diyorum. İlk olarak arıyor. Daha sonra zaten bir araya geliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet Koç burcu dostlarım, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Falımı burada sonlandırıyorum ve diyorum ki kanalıma henüz abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz de beni çok çok sevindirirsiniz. Aynı zamanda Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da desteklerinizi bekliyorum ve benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.